Merhabalar, nasılsınız hocam?
Vallahi teşekkürler, sizi sormalı.
<laughs> Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Uçan Salyangoz, merhaba.
Bizi izleyenlere de merhaba diyoruz. E, kitap Dedektifiyle yaptığınız söyleşide biraz sizin kitaplara değinmiştik. Bugün benimle Güzel Atlar Ülkesi'ne kitabını konuşacağız. İnanılmaz güzel bir kitaptı.
Evet, o bak.
Siz de biraz kendinizi tanıtırsanız izleyenlere güzel olur.
Atay Sözer, ben e, Mimar Sinan Sinema Televizyon Bölümü mezunuyum. Burada sinema okudum. Burada senaryo yazmasını öğrendim. Ustalarım vardı, Lütfü Akad gibi, Halit Refiğ gibi, Duygu Sağıroğlu gibi, Metin Erksan gibi.
Hı hı hı.
Bunlarla çalıştım. Bir süre piyasada senaryo yazdım. İşte setlerde çalıştım.
Evet.
Ondan sonra kitap işine girdim. Mizah yazısı yazıyorum. Mizah dergileri çıkartıyorum. Ve en son bu çocuk kitaplarına girdim ve bayağı da iyi gidiyor şu ara.
Hı hı.
E, şu anda yaklaşık beş altı tane kitabım, çocuk kitabı oluştu.
Evet.
E, daha da çıkacak, sırada bekleyenler var.
Hı hı.
Şimdi bu Güzel Atlar Ülkesi aslında bir seri, kitabın ilk kitabı, bir serinin ilk kitabı. Yani bir, genel adı, genel ana başlığı Kitap Kaçkınları.
Hı hı. Evet, evet. E, Kitap Kaçkınları serisinin birinci kitabı.
Kitap, kitap Kaçkın. Bir, iki, üç var. Evet, onun bir de dördüncüsü çıkacak şimdi. Ona hazırlanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra bugüne geldik.
Evet, ben biraz kitabı okudum işte, biraz bana hissettirdiklerinden bahsetmek istiyorum. Çocukken ben bana kitabı sevdiren o duyguyu hissettim. O zaman hangi kitaptı tam hatırlamıyorum. Yani Jules Verne'in kitabıydı. Ee, ama bir korsan kita- kitabıydı.
Evet.
Korsan maceralarını anlatan bir kitaptı.
Anladım.
Ee, ben o kitabı okuduktan sonra kitap okuma serüvenim başladı. Bu kitap da biraz geçmişe götürdü okurken. O kadar keyif aldım ki işte içindeki kahramanlar, işte Masal'ın, Onur'un, Gece'nin, e, isimler de çok güzel bu arada.
Evet.
E, işte Yetkin'in bu e, böyle hayalperestleri, hayalperestlik şey düşünce yapısı, hayal, hayalleri.
Evet.
Mesela kitapta ilk her bölümde farklı farklı cümlelerle başlamışsınız ve her bölüm bilmece gibi kitabı tanıtıyor, böyle her bölüm olarak tanıtıyor.
E, doğru. Evet.
Burada da e, mesela şey çok dikkatimi çekti. İşte ilk dediğim gibi kitaba giriş bölümlerinde, işte bölümlere girişlerde böyle ufak sözler var. Yaşar Kemal'le başlamışsınız ilk bölüme.
Evet.
E, evet, o, o mesela ufak bilmeceler şeklinde gidiyor böyle.
Güzel Atlar Ülkesi.
Bir de çocukların o hayal dünyası inanılmaz. Özellikle Masal'ın.
Masalın tabii. Evet.
Evet, o, o kitabı okuduktan sonra okuduğu kitaptaki kahramanların işte Masalın olduğu dünyaya gelmesi veya masal masal ve işte Onur'un, Yetkin'in okudukları kitabın içine veya işte tablet, kil tabletleri var. Onların içine girip maceralara katılması, o çok güzel.
Evet.
Ben şeyi merak ediyorum. Mesela burada kahramanlar Pinokyo var, işte, e, Heidi var, Kırmızı Başlıklı Kız var.
E, evet.
Bunun mesela Mezopotamya topraklarında birleşmesini nasıl açıklayabilirsiniz? Mesela ben şey, biraz masalların kökenini araştırıyorum ben. Hepsi neredeyse köken olarak hani Mezopotamya'dan çıkmış gibi.
Tabii, tabii, tabii. Bütün, bütün zaten bütün dinler de oradan çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Bütün efsanelerin kaynağı aslında o, o, o bölgedir. Yani müthiş e, bereketli bir bölgedir.
Evet. Hı hı. Ya acaba siz bunu düşünerek mi? E...
Tabii tabii şöyle yaptım. Mesela o da Mezopotamya'da o, o bölgede ilk önce Kapadokya'ya gidiyorlar. Güzel Atlar ülkesine.
Evet, evet.
E, peri bacaları var mesela.
Hı hı.
O peri bacaları benim çocukluğumdan beri e, peri bacağını duyarım. Ha, peri bacası nasıl oluyor falan. Periler mi var falan diye düşünürdüm. Şimdi çocuklar hakikaten böyle düşünüyorlar.
Evet.
E, o zaman peri bacalarının olduğu yerde geçsin.
Hı hı.
Çünkü o masal kuracağız ya, orada periler, devler, şeyler, hayali kahramanlar koyacağız.
Evet, evet.
Orası bana çok verimli geldiği için Kapadokya'yı seçtim. Yani oraya gitsinler dedim.
Hı hı.
Orada ondan sonra Kapadokya'da yine o bölgede Hititler var. Bir de ondan sonra geçmişe dönüyorlar.
Evet, evet.
Bir de o eskiye de gidiyorlar.
Evet.
İlk kitabı orada bitirdim. Çok hoş oldu o gerçekten.
Hı hı. Hatta bir şey yapıyorlar işte, e, masal okuyor, o ta- masalın okuduğu kitabın içine giriyorlar. Bir de orada masal başka bir kitap okuyor. Tabletin içinden tekrar tabletin içine geçiyorlar.
Evet, o çok hoş bir şey oldu o.
Öyle bir şey de var. <chuckles> Güzel.
Şey mesela, mesela, mesela bazı şeyleri alt yapı, alt cümle koyuyorum yani.
Evet. Evet, evet.
Yani alıntı yapıyorum.
Hı hı.
Oraya giriyorlar mesela. Alt, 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 alttaki cümleye giriyorlar.
Hı hı.
Alta gönderme yapıyorum.
E, dipnotlarda, dipnotları, evet, evet.
Dip, dipnot, dip, dipnot yapıyorum. Dip, dipnotlara düşüyorlar.
E, mes-
Dipnottaki ha, olayı da yaşıyorlar. Dipnotta dipnot bitince tekrar normale dönüyorlar. Normal anlatım gidiyor.
evet, evet.
Bir de çocuk da öyle hoşuna gidiyor onun yani. O çocuğun da zekasını, zihnini biraz zihin jimnastiği yaptırıyoruz.
Hı hı. O acayip. Ya şey bir de mesela dipnotları böyle bu şekilde dizayn etmeniz kitapta mesela şeyi anlatıyor sanki, şey olarak anladım.
Tabii.
Çocukların okuma alışkanlıkları birazcık da hani böyle geçiştirme olmasın. Bakın çocuklar, hı, dipnotları da okuyun.
Kesinlikle.
İşte bak böyle kahramanlar da var Pinokyo gibi. İşte, e, bu, bu, buna benzer hikayeler var hayal dünyanızı çok fazla geliştiren.
Tabii.
Ki zaten masal hikaye okuduğunda o masalın gerçekten hani çocuk olarak masal bütün çocukları eğer şey içine alırsa, temsil ederse bütün çocukların hayal dünyası gerçek gibi gösteriliyor. Yani gerçek, onların hayal dünyası onlar için gerçek. Bizim için çok, e, önemsiz, değersiz gibi görünse de masal gibi böyle çocuklar okudukları o hayal dünyasında gerçek gibi hissettiği için bunu birazcık da aslında hem büyüklere hem küçüklere anlatmaya çalışmışsınız.
Kesinlikle.
Hani büyüklerin çocukları anlamasını, çocukların da kitapları okurken dipnotları, işte bilmem neleri falan böyle aslında okuma şeyin düzenini anlatmaya da çalışmışsın.
Evet, evet. Ya çünkü dipnotta da dipnotta da bir espri var.
Ben öyle hissettim.
Orada da bir bilgi var yani o kitabın devamı gibi ayrıca bir dipnot değil.
Hı hı.
Mesela kısım bir şey anlatıyorum mesela orada.
Hı hı hı.
Evet.
İlgisini çeker de zaten onu araştırsın çocuk. İşte o dipnottaki bilgiye bak, onu da daha detaylı araştır diyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı. Aynen, aynen.
Onun hakkında bilgi sahibi oluyor.
Evet, evet. Bu benim de dikkatimi çekti.
Evet.
Bir diğeri de şey, kahramanların karakterleri. Mesela Gece çok böyle şey olgun bir kız ama bilgili bir kız.
Evet.
Eee, teyzesi arkeolog olduğu için hemen onunla birlikte gidiyor, oraları biliyor, hemen böyle şey yapabiliyor.
Tabii, tabii. O sağduyulu biraz, o biraz iki karakter, Onur'la mesela iki kuzen var. Onur'la Yetkin biraz aslında rak, rak, rakipler böyle birbirlerine laf, laf atıyorlar.
Evet, evet. <chuckles>
Çok seviyorlar birbirlerini ama hafif bir şey rekabet var aralarında.
Hı hı.
Arada kavga ederlerken bu biraz ara, arayı buluyor, sağ, sağduyulu, öyle yapmayın böyle yapın diyor.
Evet, evet, evet. Kızıyor. Hı hı.
Farklı karakterler ama işte o, o güzel oluyor. Çatışma yaratıyoruz çünkü farklı karakterler olması okurken bir, bir keyifli bir anlatım sağlıyor.
Evet, evet. Hı hı. Şey kitap a acayip esprili. Ben böyle okurken <chuckles> kendi kendime güldüğümü hatırlıyorum böyle.
İşte mizahçılıktan gelen bir şey.
<chuckles> Acayip bir mizah şeyi de var ya. Çok keyif aldım, inanılmaz keyif aldım.
Tabii, tabii.
Bir de Onur var. Onur birazcık böyle bilmiş.
Onu, o, evet, evet, ukala biraz, o patavatsız böyle sürekli olarak pot kırıyor, söylenmemesi gereken sözleri söylüyor falan.
Ha, evet, evet. Eee
Farklı karakter hoş oluyor, farklı karakterler olması.
Evet, evet, evet. Şey daha vardı. Hititlerden başladınız. Ya burada, eee, mesela kitabı yazmanızda daha çok böyle mitolojik unsurlar da etki etmiş mi?
Tabii, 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 tabii. Ya, ya tabii bir de ben mesela Hitit, bu şey yazarken Hitit işine girince Hititlerle ilgili bir sürü kitap okumak zorunda kaldım. Bir sürü tabii, tabii araştırdım ya.
Evet, evet, evet.
Ya ben ben neye neye girdim dedim böyle ya dedim.
Evet. Çok zor bir şey.
İşte Muazzez İlmiye Çığ'ın kitaplarına girdim, okudum işte o, o dönem neler, neler yapılıyor.
<chuckles>
Hitit yasalarını okudum.
Hı hı.
Onlara baktım. Hoş oldu. E, karakterler dediniz mesela bu ikinci kitapta bu Söylenci Dedektiflerinde üç karakter daha giriyor.
Hı hı. Evet. <chuckles> Şöyle gösterelim.
Evet, orada da üç, üç profesör var. Bir, bir yaşlı profesör, iki tane yaşlı bir kadın profesör var. İki tane de erkek.
Evet.
Tayfun Hoca ile Mümtaz Hoca. Bunlar da birbirleriyle çok iyi işlerini tarih profesörleri ama sürekli olarak farklı tezleri savundukları için bunlar da bir çatışma halindeler kendi aralarında.
Hı hı. Hı hı.
Tatlı bir rekabet var. İki huysuz ihtiyar, yaşlı bir kadın.
Evet. Hı.
O da, o da onların gecesi gibi. O da o, o da bir sağduyulu arabulucu.
<chuckles>
O, o da bu, onlar da bunlarla beraber kitabın içine giriyorlar. Orada da maceralar yaşıyorlar.
Evet, evet. Ben de ona biraz başladım.
Truva Savaşı, tabii Truva Savaşı'na gidecekler orada falan. O da yok.
Evet.
Ondan sonra Gıl, Gılgamış Destanı'nı göreceğiz.
A acayip bir bir mitoloji bilgisi istiyor sanki.
Tabii,
O kadar mesela şey, şölen gibi.
tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ben okurken kitabı mesela, Söylenci Dedektifleri'nin daha başındayım ama Güzel Atlar Ülkesi'ni okurken şey böyle, havai fişekler patladı böyle. Aman Allah'ım burada böyle bilgi aktarımı işte, eee Evet, evet, ben acayip çok sevdim.
Evet, evet, evet. Bayağı işaretlemişsiniz orada. Bayağı kitap.
Şey olarak mesela, eee, Pinokyo'dan tut, bir de şey çok güzeldi, Sherlock Holmes, eee, o <chuckles> espriydi, acayip güzeldi.
<chuckles> Evet, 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 evet. Ya şimdi tabii öyle hınzırlıklar seviyorum ben.
<chuckles>
Öyle es, hınzır espriler yapmayı böyle Sherlock Holmes büyük dedektif falan ama aslında geldiği zaman komik bir, yani karikatürize ettim biraz orada Sherlock Holmes'u.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Şeyi de mesela burada aslında çocuklara bir nevi de yazarlık nasıl gibisi bir durum da bahsetmişsiniz.
Tabii, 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 tabii.
Hatta orada şey yetkin bir şeyler yazmaya çalışıyor ama karakter böyle çat pat çıkıyor. <chuckles> Onu biraz anlatır mısınız?
Aha. Şimdi şöyle bu E, şöyle bir anlatayım bilmeyenler için, işte bu masal karakteri var. yedi yaşında bir kız çocuğu. Bir kitap okuduğu zaman kitaptaki karakterler dışarı çıkıyorlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bir işte bir devler devler gelecek, periler falan.
Gülperi ile şey, evet.
Gülperi, bir de bir tehlike geliyor yani. O tehlikeyi önlemek için, hadi devler, devler devlerden kurtulmak için bir, bir karakter olsun.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
De, bir de dev avcısı diye bir şey var mı diyorlar. Roman, öyle bir roman okuyalım.
Evet, evet.
O dev avcısı gelsin kurtarsın diyorlar. Öyle bir bulamıyorlar öyle bir karakter.
Hı hı.
O zaman biz yazalım diyorlar. Ben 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 yazarım diyor Yetkin. Dev avcısı diye başlıyor.
Hı hı.
İşte devler, işte dev avcısı diye bir dev avcısı vardı. Bu çok devleri döverdi falan diye. Ama imla hataları yapıyor.
Evet, evet.
Küçük cümleler kullanıyor. O karakter dışarı çıktığı zaman kekeme bir karakter geliyor.
E, bir de masal da beğenmiyor. <chuckles>
Beğenmiyor. Bu ne diyor ya böyle? Ha, önce o, okumak istemiyor önce.
Evet, evet.
Bunun düşük cümleler bu nasıl diyor.
<chuckles>
Beceriksiz böyle sümsük bir karakter çıkıyor.
Evet.
Ya bu ne diyorlar? E, e, haklısın. E, sen ne biçim yazmışsın diyorlar buraya. Cümle düşüklüğü var. Noktalama işaretleri yok.
Hı hı.
Adam tabii kekeme olur diyor. Sonra yeni bir karakter getirelim diyorlar. Başka bir şey yazmaya kalkıyor. Peki dev avcısı diyor ki gelen, be, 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 beni ne yapacaksınız?
Hı hı.
Ben ne olacağım diyor. E, ne olursan ol diyor. Yok diyor. Beni sen yarattın diyor.
Hı hı.
Yani sorumluluğunu almayacağın karakteri diyor yaratmayacaksın arkadaş diyor. O çok önemli bir sözdür o.
Evet, evet.
Ve devam ediyor. O zaman başka bir karakter geliyor.
Evet.
Gene bu da iki karakter getirdikleri iki karakter. O da gene dev, devleri öldürmek için, işte devleri yok etmek için bir karakter daha getiriyorlar. Daha karizmatik bir karakter geliyor.
<chuckles> Tabii farklı.
Bu da iki karakter bir iki karakter birbirleriyle kavuşmaya başlıyorlar, geliyorlar.
Evet <chuckles> ama Nasrettin Hoca çözüyor olayı.
<laughs> Tabii tabii.
<chuckles>
O da mizahçı olduğu için o finalde evet.
Çok güzel. Bir de şey dikkatimi çekti. Mesela gelen karakterler geri gitmiyorlar. Orada birtakım işler yapmaya başlıyorlar.
Evet, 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 evet.
Ya bunun şeyle bir ilgisi var mı? Yani orada hani parasal, birazcık da ekonomik bir bağlantısı var mı orada?
Yok, o onu düşünmedim. O işte bu, geldikleri zaman hoşuna gitti orada, orada kalıyorlar. Yani geri de dönebilirler belki isteseler ama öyle bir şart değil ama orada oturuyorlar, dükkan açıyorlar.
Hıı. Hı hı.
Mesela orada ticaret yapıyorlar beraber falan.
Tamam.
Es, esprisidir işin.
Sizin, eee, katmak istediğiniz bir şeyler var mı? Söylemek istediğiniz?
E, valla şimdi şöyle söyleyeyim tabii bu Kitap Kaçkınları serisi bu işte şu an dördüncüsünü yazdım bu iki aya kadar çıkacak. O da bir o da daha enteresan oldu. E, o da tarih kitabının içine giriyorlar.
Hı hı. Evet.
Tarihin bilinmeyen yönleri diye. Burada mesela Kurtuluş Savaşı'na gidiyorlar. Atatürk'le tanışıyorlar.
Hıı.
Orada çok enteresan bir e, durum var.
Hı hı.
Orada tarih kitabını karıştırıyorlar aslında girerken. Tarih kitabının sayfaları sayfaları karışıyor falan.
Evet.
Bu tarih iç içe geçiyor. İşte Kurtuluş Savaşı'ndan bir anda işte İkinci Dünya Savaşı'na atlanıyor mesela. Atatürk'le konuşuyorlar. Belki araya Hitler çıkıyor mesela.
Hı hı.
Ondan sonra Jules, Jules Caesar geliyor.
Evet.
Bir şey oluyor ama gene bir yere bağlanıyor sonunda.
Evet. Ya burada bir de mesela çocuklar çok meraklı. Özellikle Masal Kitap okumaya çok meraklı. Bulduğu her şeyi okuyor.
Evet, evet.
Ya burada şey de söylemiş olabilir misiniz?
Tabii.
Hani çocuklar, e, ayrım yapmadan kitap okuyabilir mi? Yoksa hani önemli kitaplar mı, bilgi içerikli kitaplar mı okunması daha önemli? Orada o mesaja yakın bir şey verdiniz.
E, şimdi şöyle
Ben öyle hissettim.
E, tabii tabii. Hayır, aslında yani genel olarak söylüyorum, kitapla alakalı değil. Yani çocuk önce seveceği kitabı okumalı. Yani önce bir kitap okumayı sevmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Hoşuna gittiği bir kitap okumayı, yani sıkı, sıkıcı, sıkıldığı zaman kitaptan nefret ediyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Mesela bakın ben kendi kitabım için söyleyeyim. Bir çocukla okuyan biri bana dedi ki ya dedi ben dedi kitap ben aslında kitap okumayı sevmiyordum dedi. Yani sıkılıyordum dedi.
Evet. Hı hı.
E, bunu okudum dedi. Okuma sevgisi kazandım dedi. Ya çok çok <chuckles> çok duygulu, çok güzel bir şey.
<chuckles>
Demek demek ki benim kitabım yani ha başkası sevmeyebilir benim kitabımı mesela.
Hı hı.
Bir çocuk okur mesela bu ne der mesela.
Evet.
Ama o çocuk sevmiş mesela. Yani onun seveceği kitap benim kitabımmış.
Hı hı.
Bir başka çocuk mesela, bir başka çocuk geldi işte, ya dedi ben dedi okuyacaktım dedi.
Ay.
Kendime dedi bir e, kota koydum dedi. Her gün on sayfa okuyacağım bu kitaptan diye dedi.
Hı.
Bir başladım dedi sekseninci sayfaya gelmişim dedi. Bak farkında olmadan dedi.
A
E, <chuckles> Bunlar güzel şeyler tabii. Dönü, bu, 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 tabii bunlar dönüşümleri iyi olduğu zaman tabii senin de şevkin artıyor.
Evet, güzel geri dönüşler.
Daha çok yazmak istiyorsun.
Evet. Evet, evet. Çok güzel ya. Ben bile hani, e, bu yaşımda okurken geçmişe beni götürebildiyse, e, çocuk için daha bir heyecan verici, daha böyle bir masal dünyasına kapıları açılıyor. Oraya giriyor, orada istediği her şeyi yapabiliyor. Yani o kitabın içinde olan her şey görsel bir şekilde kafasında kurabiliyor. Çok güzel. Bir de masal kahramanlarının olması ayrı bir zevkti. Hani orada mesela, orada bir de bir şey vardı.
Evet, evet.
Pollyanna'yı şey yapmamıştınız. <chuckles> Eskart böyle bir çıkarttınız onu, o kalsın.
Hı. Ha.
<chuckles>
Evet, hayır, <chuckles> ya Pollyanna aslında çok çok fazla şeydir o, iyi niyetlidir. Her şeye bu onu sevmemiş çocuk o Pollyanna'yı ya diyorlar. Her şeye tamam diyor bu kız.
<chuckles>
Her, her, her şey çok güzel diyor falan kendi kendine.
Evet.
Fazla iyimser buldular Pollyanna'yı.
Evet, evet. Hı hı.
Yani, yani
Özellikle gecenin tam karşıtı. Gece kesinlikle galiba öyle o tür bir karakteri sevmez.
tabii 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 tabii. O nasıl bir kız diyor, her şeye tamam diyor diyor.
<chuckles> <chuckles> Evet, evet.
Tabii, tabii onu gece diyordu galiba onu değil mi?
<chuckles>
Sanıyorum.
Evet. Eee, çok güzeldi hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz. Eee, yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bu sohbet, eee, güzeldi. Bir de ben çocuk kitaplarını da çok seviyorum böyle. Sizinle tanıştırdı beni. Aslında ben sizi çocukluğumdan tanıyorum da ama çok böyle evet hayal şeyi çok fazla, eee, hatırlayamıyorum.
Öyle mi? Heh.
Moby Dick'ten, eee, şeyden falan tanı-, tanıyorum.
Ha evet.
Evet.
O, o Moby Dick yazıları bak o Moby Dick'teki yazılar sonra o kitap haline geldi.
Eee,
O ben sizin bildiğiniz seslerden değilim diye gene Yağmur Yayınları'ndan çıktı.
Aa, evet, onları da inceledim ben. Hı hı.
Ha tam onlara da bak. Moby Dick kitap şey, Moby Dick yazılarıdır onlar.
Öyle mi? Ha, onlara da baktım.
Tabii tabii Moby Dick.
Şöyle tam, e, detaylı bakamadım ama bir inceledim böyle.
Tabii. Tabii.
Kaç kitaba, e, tekrar yani devam edeceğim. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ve ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti. Ben çok memnun oldum sizinle tanıştığım için.
Sağ, sağ ol uça, uçan salyangoz, sağ ol.
<chuckles> Teşekkürler.
Ben de memnun oldum.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sen de. Sağ ol.